Yazar, yönetmen, yapımcı, oyuncu Zeki Demirkubuz hayatımıza bin dokuz yüz doksan dört yılında C Blok adlı filmiyle girdi. bin dokuz yüz doksan yedide ise tüm sıkı sinema severlerin beğenisini kazanan Masumiyet'le zirveye çıktı. Ondan sonra arka arkaya bize sınıfsal ilişkilerden kadın erkek çatışmalarına kadar insan denilen varlığı anlattı. Net, pürüzsüz, sağa sola sapmadan ve özellikle de metinlerinde büyük Rus yazarlarından esinlenerek, özellikle Dostoyevski'den. yüz doksan üç dakikalık on ikinci filmi Hayat. Hayat derken şunu düşün, bir çember, bu çemberin etrafına sıralanmışız ve hepimiz birbirimizin hayatlarını etkiliyoruz. Aslında hayatlarımız ama tek bir hayat olarak baktığımızda ise bir bütünüz ve kaderlerimiz birbirine bağlı. Hikayenin çıkış noktasını söylemekle yetineceğim. Küçük bir yerleşim biriminde Hicran adlı bir kız nişanlanmış, nişanlısıyla aslında iki kez görüşmüş ve evden kaçıyor. Evden kaçtıktan sonra babasının tepkileri ve nişanlısının umursamaz tavırları bir süre sonra nişanlısının bunu onur meselesi yaparak kızın peşine düşmesiyle gelişiyor. Zeki Demirkubuz film boyunca bizi karakterleriyle tanıştırıyor. Bu karakterler aslında hepimizi, çevremizi, ülkemizi temsil ediyor. Ve bu karakterlerin birbirlerini etkilemesi doğrultusunda da hikaye şekilleniyor. Bizi adeta bir yolculuğa çıkartıyor. Bu yolculuk aslında hepimizin hayatının yolculuğu. Çünkü hayatımızın herhangi bir noktasında bu filmdeki karakterlerle ya karşılaştık ya da bizzat aynaya baktığımızda biz kendimizi görüyoruz o karakterlerde. Özellikle kara mizahı da kullandığı film boyunca hem mekanlar hem karakter zenginliğiyle birlikte bir tür Zeki Demirkubuz'un olgunluk döneminde tüm filmlerinin özetiyle de karşılaşmış gibi hissediyoruz. Kendi adıma konuşuyorum. Hiçbir şekilde sıkılmadım. Evet, belki bazı sahnelerinde diyaloglar uzun ama onlar da sıkmadı beni ve filmin nasıl bittiğini anlamadım. Bu seyirciyi bir keşfe çıkardığı film aynı zamanda. Bu keşif olayların gelişimiyle ilgili aslında ben olsaydım ne yapardım keşifi de. Ve sen filmde ilerlerken aslında karakterlerin bize özgü olmaktan çıkıp evrensel hale geldiğini de göreceksin. Oyuncuları ayırt etmek imkansız. Hepsi başarılı. Hepsi yönetmenle uyum içinde çalışmışlar. Yani yönetmen onlardan en yüksek verimi elde etmiş. En azından bana perdeden yansıyan bu şekilde. Özellikle iki genç, hatta gencecik diyebileceğimiz oyuncu filmi başından sona alıp götürüyor. Evden kaçan kız Hicran rolünde Miray Daner ve onun nişanlısı Rıza rolünde Burak Dakak. Filmle ilgili bir başlık atmak gerekirse ne yazarım diye düşündüm. Şu en doğrusu galiba. Belki de hayatımızda en önemli olan çekip gidebilmeyi bilmek.